Herkese merhabalar arkadaşlar. Photo Finish at yarışının 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, son günlerde pek görüşemiyorduk ama şimdi görüşebiliyoruz. Pardon, ne diyor ben ya? Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda saçlarımı nasıl? Ben bu saçları kestim çünkü çok yakışıklı olmam gerekiyordu. Neyse. Bu videoda sizlerle birlikte Bakira ile yarışacağız. Çünkü biliyorsunuz yeni bir at almıştım. Adı da Gloria. Eğer Gloria ile yarışmamı istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza başlayalım. Ama videoya başlamadan önce herkesin like atıp abone olması lazım. O zaman hadi geçelim. Evet, şimdi diğer ülkemiz Kanada. Eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız siz de bu oyunu App Store'dan ve Google Play'den ve Play Store'dan indirmeyi unutmayın. Umarım bu videolarda da siz de bu oyunu indirin, birbirinden eğlenceli atlarla şampiyon olun. Ben ve atlı arkadaşlarım Photo Finish at yarışında sizi bekliyoruz. Neyse başlayalım. Arkadaşlar video sonunda söyleyelim ben bunu. Ya da şimdi de söyleyebiliriz. Neyse. Stardy ile birlikte koşu yarışımız başladı. Bir numaralı olan Bedirhan Şahin ve Bakira hızlanmaya başladı. Koşu ortaları duruşmanın kontrolünü verdi. 2 numaralı olan da Kırat At'ta biraz daha hızlanmaya çalışıyor ama Bedirhan Şahin buna izin vermediği için Bakira'yı biraz daha hızlandırdı. Çünkü dünyanın en hızlı olan bir numaralı at olan Bakira çok ama çok hızlandı. Şimdi bakalım nasıl bir numara yapacak. İşte yaptı. Müthiş bir hareketle beraber onlara geçti. Evet sevgili seyirciler, böylece bu kupamızın da sahibi, Kanada kupamızın sahibi Bedirhan Şahin olacak. O zaman yarışmamızın kazananı işte. Arkadaşlar şimdi söyleyebilirim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 1000 like bekliyorum. Çünkü eğer 1000 like gelirse Gloria ile birlikte yarış yapacağız. Evet, yarış yapacağız. Siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız App Store ve Play Store'dan da oynayabilirsiniz. Hatta videolarını da çekebilirsiniz. Ben izin veriyorum size. Ve böylece yeni atlarla şampiyon olursunuz. O zaman hemen diğer yarışa geçiyoruz. Bir numaralı olmak çok eğlenceli çünkü herkesi geçebiliyorum.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Bedirhan'ın arkasında Kamil Bayramoğlu, diğer yanda ise Canixis Pro var. Çünkü Canixis Pro ve Kamil Bayramoğlu Boncuk ve Karabaş'ı hızlanmaya çalışıyor ama Bakire buna izin vermediği için Bedirhan'ı biraz daha hızlı ilerletti diyor. Ve o yüzden de Bedirhan Şahin biraz daha hızlandı ve herkesin müthiş bir hareketle beraber onlara geçti. Koşuda son 100 metre oldu sevgili seyirciler ve böylece Bedirhan Şahin de bu kupayı da kazanmış oldu. Tebrik ederim Bedirhan Bey. Arkadaşlar şöyle şey denemek istiyorum. Canlı sezonda oynarsam ne olur? Canlı sezonda oynamaktan bir şey olmaz değil mi? Bence evet diyorum. Canlı sezon başlasın bakalım. Oo, dünyada başka bir ülkeler geldi. Almanlar da geldi. Peki şu kırmızı yapraklı olan hangi ülke bilmiyorum. Ücretsiz 50.000 TL mi? Sonra alırız. Şimdilik ihtiyacımız yok. Canlı sezon başladı. Hadi Bakire biraz daha hızlı. Yok. Canlı sezonu geçemiyor. Canlı sezonda birlikte kaybettik. Neyse. Canlı sezon çok hızlı oluyormuş arkadaşlar bu oyunda. Neyse. Biz asıl şeye geçelim. Allah. Buna geçelim. Büyük etkinlik yani. Oo. 6 numaralı Bedirhan Şahin beraber yarışımız başlıyor. Sadi ile beraber koşu yarışımız başladı. Bedirhan Şahin olan at olan Bakire adlı olan bir at hızlanmaya başladı. 3 numara olan Karabaş'ta biraz daha hızlanmaya başladı ama Bakire buna izin vermiyor ve liderliği aldı. Pozisyon beraber liderliği aldı. 1 numaralı Kamil Bayramoğlu ve Boncuk biraz daha hızlanmaya başladı ama Boncuk daha fazla hızlanamadığı için Bedirhan Şahin liderliği yeniden aldı ve bitiş çizgisine doğru ulaşmaya çalışıyorlar.
Bakalım bu turda da geçebilecekler mi? Bence Bedirhan'ı geçeceklerini sanmıyorum çünkü Bedirhan atlarını çok fazla hızlandırdı ve güçlendirdi. Eminim siz de bu atlarla beraber çok güçlü olursunuzdur diyorum. Umarım inşallah bu tarz videolarının devamının gelmesini istersinizdir. Neyse. Koşuda son 100 metre Bedirhan Şahin çok fazla hızlandı ve neredeyse onunu geçti. Ve diğer kupamızın sahibi Bedirhan Şahin. Arkadaşlar şöyle açıklayayım. Ovun ve Bakira var ya, ben onların neden renklerine ve görünüşüne aynı olduğunu söyleyeyim. Onlar ikizler. Neredesin Granny teyze? Yarış başladı. Sadi ile beraber koşu yarışımız başladı. Koşuyu son diğer tura hepiniz hoş geldiniz. 3 numara olan Kırat biraz daha hızlanmaya başladı ama Bedirhan Şahin daha fazla çok hızlandı ve Bedirhan Şahin bir liderlik pozisyonunu aldı. 2 numaralı Kamil Bayramoğlu biraz daha hızlanmış. Pardon, o Kamil değildi, o başkası. Onuna benzeyen bir at geride kaldı ve maalesef o sonuncu olacak. Bedirhan Şahin Kırat'ı geçti. Ve neyse boş ver gitsin. Pardon arkadaşlar, annem gelmişti, o yüzden videoyu durdurdum. Diğer kupamızın sahibi yine Bedirhan Şahin. Neyse. Babişko'mu aramak istediğini söyledi. Birazdan arayacağım. İlk önce bu videoyu bitirmem gerek. Sadi ile beraber koşu yarışımız başladı. Bir numaralı Bedirhan Şahin çok hızlandı ve pozisyon koşusu liderliği aldı. 6 numaralı olan Demirkol biraz daha hızlanmaya başladı ama Bedirhan Şahin daha fazla buna izin vermediği için herkesin ortasında bir hızla beraber geçti ve pozisyonu ise en önde duruyor. Arkasından Boncuk ve Onun ve Şimşek var. Ve atını sürdüren kişi ise şu turuncu olan kişi Mert, Kamil Bayramoğlu ve Haydi Ceviz.
Bedirhan Şahin gittikçe hızlanıyor ve oğlanı neredeyse geçti. Ve diğerleri de maalesef en arkada kaldı. Bedirhan Şahin çok hızlandı ve diğer kupamızın da sahibi o olacak. Kanada'nın şampiyonusu Bedirhan Şahin ve bu kupamızın da sahibi Bedirhan Şahin. Şimdi sonuçları açıklama vakti sevgili seyirciler. Vafadar Kapadokya grubu atları daha fazla hızlandırmadığı için yarışma dışı kaldılar. Yarışmanın birincisi ise 10.400 takipçisi olan Bedirhan Şahin kazandı. Hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim? Bakira ve senin kupaya kazanabileceğini biliyordum. Daha zorlayıcı bir müsabakaya katılmaya hazır mısın? Evet, hazırım. Gloria ne kadar hızlı olacak görmek için sabırsızlanıyoruz. Yarışmaya hazır mısın? Bir dahaki bölümde hazırım. Diğer bölgemiz Avustralya. Şimdi Avustralya'da yarışması kadar biz yeni bir tay daha seçelim. Yavaş kardeşim, yavaş. Aradığımız atı bulduk. Bunu seçiyoruz. O zaman hadi bunu seçtik. Ne kadar güzel bir duygusal değil mi ama? Sanırım şu en olan, yani en büyük olan babası sanırım. Ve şu da annesi olmalı ve en arkadaki de yavrusu. Neyse, onu sonra konuşuruz. Neyse. İşte yeni gelen zebraya benzeyen bir at. Evet ufaklık, senin adın da Martin. Senin adın Martin olsun. Nasıl fikir? İsmini güzel sevdi bence. Arkadaşlar, bir dahaki bölümde Gloria ile yaşayacağız. Gloria'nın kazanmasını istiyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.